Evet, kamyonetimizin bakım zamanı geldi. Ustamız Teksan Sanayi'nde e, gördüğünüz gibi kupayı bu şekilde kaldırıyor. Yağ seviyesini kontrol etti. Bir iki litre kadar falan bir yağ eksiği vardı. iki litre yağ eksik ilave etti üzerine. E, küçük bir bakım ve yağ ilavesiyle beraber ustamıza bin lira masraf ödedik. Merak edenler için gösterileri bu şekilde kaldırılıyor. Bir hidrolik kolu var. E, yeri burası. Motorda bir hayli yağlanmış. Yağ kontrol çubuğunun olduğu yer e, işte bu tarafta arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum ben size. Bakın oradaki sarı çubuk. Sarı çubuğu çektiğiniz zaman yağ seviyesi görülüyor.